İnsanları etkilemek mi istiyorsun? Bu kişilere dikkatli bakın. Çünkü onlar bu işte ustalar. Onlar oldukça yaratıcı, bilge ve ikna edici olup güçlü sezgileriyle çevrelerine huzur yayan su elementidir. Cesur ve korkusuz olurlar. Sürekli hareket ederler. Başkalarına yol göstermede iyidirler. Farklı koşullara kolaylıkla adapte olurlar. İnsan ilişkilerinde başarılıdırlar. Ancak azim ve kararlı olmaya ihtiyaçları vardır. Bu onların olumsuz özelliği. Bu kişileri ise büyük, yuvarlak gözler, oval yüz ve belirgin çeneden tanıyabilirsiniz. Ayrıca çok fazla düşündükleri için bazen kararsızlık yaşayabilirler ve umutsuzluğa kapılabilirler. Onları metal elementi besler.